Akıbeti sükutu korkunç bir çığlıkla yardı. Kalbindeki çırpıntı, döktüğü kanın verdiği karanlık eğlencenin küçük bir yansımasıydı. Gecenin örtüsünde asılı duran ay, işlenen cinayetin günahıyla sönüyordu. Yıldızlar kutsal olanın afarete dönüşmesine şahit oluyordu. Bu amansız değişime katlanamayanlar zalamın koynuna gizleniyordu. Yine de yeterli değildi. En saf olanın eline değen kan günahkardan aksa da lekeleyecekti kovulmuş olanı. Cezalandırılan beden de onunla birlikte yok oluşa sürüklenecekti. Kainat bir kere daha kıyamın sahibini men edecekti mevkiinden. Tarih tekerrürden ibaretti. Bu gece bir kere daha ispatlanmıştı.